İzleyiciler, stüdyoda bulunan konuklarımla birlikte Irak Merkezi Yönetimi ile Kürdistan Bölgesel Yönetimini savaşın eşiğine getiren gelişmeleri, Suriye Kürdistan'ında Esad rejimine muhalif gruplarla Kürtler arasındaki çatışmaların nedenlerini irdeleyeceğiz, konuşacağız. Yalnız konuya geçmeden önce sizlere konuklarımı tanıtmak istiyorum. Demir Küçükaydın, araştırmacı, yazar. Hoş geldiniz Demir Bey.
Hoş bulduk efendim.
Müfit Yüksel, sosyolog, araştırmacı, yazar. Siz de hoş geldiniz Müfit Bey. <clears throat> Pardon. Evet, bir süredir yaklaşık yani bir 15 gün oldu, belki de daha fazladır. Tansiyon her geçen gün yükseliyor ve tırmanıyor. Karşılıklı olarak kılıçlar çekildi. Irak Merkezi Yönetimi Irak Kürdistan'ı sınırına yaklaşık 100 bin kişilik ağır silahlarla donatılmış bir gücü, Dicle Operasyon Kuvvetleri adı altında bir gücü yerleştirdi Kürdistan sınırına. Buna karşılık Kürdistan Bölgesel Hükümeti de Peşmerge ağır silahlarla donatılmış Peşmerge güçlerini yine sınırda konumlandırdı. Geçen gün, birkaç gün önce Mesut Barzani, bölgesel yönetimin başkanı Mesut Barzani, kardeşi Sihat Barzani yönetiminde, liderliğinde yine ağır silahlarla donatılmış bir birliği, seçkin bir birliği Kerkük'e yolladı ve Kerkük sınırında konuşlandırıldı. Yani anlaşılan o ki evet, kılıçlar çekildi, eller tetikte, her an bir savaş ya da bir çatışma ihtimali var kapıda. PKK yönetimi de bir açıklama yaptı. Olası bir çatışma durumunda Kürdistan bölgesel hükümetine bağlı peşmerge güçlerinin yanında yer alacağını deklare etti. Öyle bir açıklama da var, yansıdı bu da basına. Şimdi isterseniz sizinle başlayalım Müfit Bey. Tüm bu gelişmeleri nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Nasıl okumamız gerekiyor? Arka planında neler var? Evet, buyurun.
Şimdi arka planında bir Irak'taki yönetim bir yandan var. Yani İran'la, yani o bloğa yakın duran. Yani bir taraftan hoş bu yönetim Amerika tarafından kuruldu. İşgalden sonra kuruldu. Irak'taki mevcut yönetimi söylüyorum. Merkezi idareyi söylüyorum. Daha sonra Malik'in o yönetimin iki veçesi var. Bir taraftan işte Amerika tarafından işgal sonrasında Amerika'nın desteğiyle adeta oluşması var. Bir taraftan İran, Rusya ve Çin bloğunun yanında yer alması gibi bir aslında bir ikilem var bu anlamda. Böyle bir durum söz konusu. Irak merkezi yönetimi açısından söylüyorum.
Bir de o açıdan oluşmuş Sünni-Şii ayrışması ya da bloklaşması diyelim Irak içerisinde var. Bir taraftan geçmişten gelen Kürt-Arap, Kürdistan bölgesel yönetiminin Irak Kürdistan'ında güçlenmesi, yani 2003 yılından beri bir hayli bir mesafe kat edildi. Aradan geçen 9-10 yıl zarfında ciddi bir mesafe kat edildi. Güçlenmesi gibi bir durum söz konusu. Bir taraftan bunun Arap-Kürt adeta sanki şeyine taalluk eden, oraya giren bir yönü var. Çok denklemli bir durum söz konusu.
Yani orada, yani sizin anlatımınızdan yola çıkarak şu sonucu mu çıkarmamız gerekiyor? Yani orada sadece Kürtlerle Araplar arasında ya da Şii Araplarla Sünni Kürtler arasında sadece bir karşılıklı kutuplaşma ya da restleşme, karşılıklı pozisyon alma durumu yok. Aynı zamanda Rusya'nın da Çin'in de denklemin içinde olduğu,
Hepsi bir arada. Herkes, şimdi işin garip tarafı bir taraftan da tabii Sünni Araplarında Kürtlerle de ittifakı var orada.
İran'ın
Nitekim Tarık Haşimi Türkiye'ye gelirken bölgesel yönetimin Irak Kürdistan'ın yardımıyla önce Celal Talabani'nin, daha sonra da
bir süre zaten orada konuk edildi.
evet oradan onun yardımıyla da böyle bir zımni bir ittifak da var. Bir taraftan bu da var. Bir taraftan Suriye olayları, Suriye'deki olaylarla bağlantıladığın zaman Kürt-Arap meselesi gibi gözüküyor. Çünkü zaten Saddam döneminden gelen o Halepçe katliamlarından vesaire gelen bir durum da söz konusu. Baas Partisi'nin uzun yıllar, hatta 1959'dan itibaren neredeyse Abdülkerim Kasım veya Abdülkerim Kasım'dan sonra gelen o Arap milliyetçiliği dalgasının verdiği zaten baskılar da söz konusu. Oradan gelen bir yapı var. Çok denklemli bir şey, sanki adeta bir felaket senaryosuna gidecek gibi bir korku da var insanlarda. Ürpertiyor da bu. Çünkü Kürtler şu anda Orta Doğu coğrafyasının en dinamik topluluğu haline geldi. Bir taraftan çok şanslı bir topluluk şu anda. Kürtler en dinamik topluluğu ve en belirleyen artık Kürtler.
Bölgenin yeniden şekillenmesi.
Bütün bölgeyi belirleyecek olan Kürtler. Merkezde Kürtler diyor, sigortası.
Peki siz diyorsunuz bu bir hem avantaj hem de ne?
Kürtler Orta Doğu'nun artık sigortası. Dezavantaj olabilir Kürtler açısından.
Nedir?
İki şey var. İki ucu. Yani bu iş nereye gidecek? Kürtler bölgenin belirleyici gücü olarak bütün bir bölge içerisinde ileride oluşacak bir barışın teminatı mı olacak? Yoksa bütün çevresindeki halklarla, tırnak içerisinde devletleri kastetmiyorum, devlet veya bilmem neleri, halklarla savaşan bir yapıya mı büründürülecek, oraya mı gidecek? Çünkü bu iş oraya da gidebilir.
Hı hı.
Yani Arap'la, bütün bir topyekün bir Araplarla, topyekün bir diğer kavimlerle.
Yani etnik bir çatışmaya da dönüşebilir. Öyle bir risk taşıyor.
Etnik derken yani sadece Kürtlerle bir şey değil, Kürtlerle bir halk değil, Kürtlerle çevresindeki bütün halklarla savaşan bir, böyle sürekli savaş halinde, savaşla ayakta durmaya çalışan bir topluluk haline mi gelecek?
Peki şöyle bir iddia var. Yani
Yani işin iki keskin bir ucu var yani böyle bu anlamda. İki tarafı keskin bir şey var.
evet, şöyle hani kamuoyunca da tartışılıyor, özellikle ağırlıklı olarak ya da o boyutuyla gündeme geliyor. Bütün bu çekişmelerin aslında muhtemel olası çatışmanın arka planında da petrol kaynaklarına hükmetme, kaynakları kontrol etme bu mudur?
Sadece olay ekonomik değil, petrol kaynağı var. Petrol kaynağı konusundaki dış müdahaleler önemli. Dış müdahalelerin dengeleri önemli. Dünyada yeni bloklaşma başladı. Bu bloklaşma yani şeyden sonra, Soğuk Savaş döneminin bitmesinden sonra, 89'dan sonra iki bloklu dünya sistemi çöktü. Sovyet bloku, işte Batı bloku, bu çöktü. Bunun yerine bölgesel havza şeyleri başladı diyelim. Bölgesel güçler diyebileceğimiz denklem başladı. Şimdi işte bir tarafta Batı bloku dediğimiz Atlantik'in iki yakası aslında Batı bloku. Batı bloku derken buna belki bütün Avrupa'yı ya da bütün şeyi kastetmiyoruz. Atlantik'in, Kuzey Atlantik'in iki yakası var bir tarafta. Bir taraftan Rusya, Çin ve bunun yanına işte İran vesaire şeyler olduğu yeni bir bloklaşma ve bunun bloklaşmanın Pasifik'te de şeyleri olacak. Pasifik'te de yansıması olacak. Sadece Orta Doğu'da falan değil. Pasifik'in iki yakası diyelim ya da. Bir Amerikan yakası Pasifik'in, bir de Çin, Rusya falan. O bölge yakası. Yani Doğu Asya dediğimiz yakası. Bir taraftan böyle bir şeye doğru da gidiyor, evriliyor.
Peki şeyin bu anayasanın, Irak Anayasası'nın 140. maddesine göre Kerkük'ün statüsünün bir biçimde şimdiye kadar aslında belirlenmiş olması gerekirdi. Bu bir türlü bu statü belirlenemiyor.
Evet.
Acaba bu karşılıklı hani iki tarafı savaşın eşiğine getiren önemli nedenlerinden biri de bu olabilir mi? Ya da birkaç tane ilçe var, Diyala vesaire birkaç tane ilçe var.
Çok önemli nedenlerinden bir tanesi Kerkük.
Onun Kürdistan sınırının içinde olacak mı, olmayacak mı?
Kerkük ve petrol paylaşımı en önemli şeylerinden biri. Ama bir taraftan da bu eğer Irak'ta hani ne diyelim Kürtlerle anlaşmış Şii ağırlıklı olan bir şey olmasaydı, Şii-Sünni ayrım da buna şey edince, eklenince daha şey ediyor. İran mesela, İran Kürtleriyle İran merkezi idaresi arasındaki, İran yönetimi arasındaki mesela farklılaşmayı en çok şey eden, ayrıca Sünni-Şii ayrımı var Kürtler arasında ciddi olarak. Yani sadece şey değil, çünkü mesela İran'da baktığımız zaman bu şey için değil, yani başka yerlerdeki fark açısından en büyük bulvarının adı Tahran'ın Kürdistan. Kürdistan diye bir bölge bile var yani İran'da. Yani kimlik inkarına yönelik bir şey yok ama nedir?
Merkezi idareyle olan başka çelişkiler, Kürt meselesinin aldığı boyut, İran'daki işte merkeziyetçi idarenin getirdiği, yani her ne kadar şeyler olsa da merkeziyetçilik de var aynı zamanda İran'da.
Evet.
Artı bir de Şii-Sünni farklılaşması Kürtlerle İran'daki merkezi yönetim arasındaki, o da hepsi birbirine eklenince ciddi bir şey oluşturuyor.
Tarafları.
Irak'ta da aynı şekilde böyle bir durum söz konusu.
Evet. Devam edeceğiz, işleyeceğiz. Biraz daha derinlemesine gireceğiz konuya. İsterseniz size dönelim. Yani tarafları karşı karşıya getiren, bir savaşın eşiğine daha doğrusu getiren bir durum var. Ve her an bu savaşın yaşanma ihtimali her geçen gün artıyor. Bilmiyoruz tabii böyle bir çatışma çıkar mı, önlenir mi onu bilmiyoruz ama gelişmeler hızla oraya doğru götürüyor tarafları. Bunun arka planında ne var, neler var? Evet.
Bence şöyle bir ağaçlardan ormanı görmeme durumuna düşmeden daha geniş perspektifle bakalım. Dünya çapında şöyle bir sorun var. Tarihsel ve sosyolojik olarak baktığımızda. İşte şuradaki bütün aletler neredeyse Uzak Doğu'da üretilmiştir. Ama dünya yüzlerce küçük ulustan oluşmaktadır. Aslında bugünkü dünya ticareti dünya çapında bir tek cumhuriyeti gerektiriyor. O zaman insanlık bütün bu sorunlardan kurtulabilir. Ancak böyle bir şey yok. Ulusal devletler var ve bunlar bunun oluşmasının önünde en büyük engel. Bu çelişkiyi nasıl çözecekler? Etkinlik alanlarını genişleterek. Dünyada bir bloklaşma oluyor arkadaşımın da dediği gibi. Bir yanda Pasifik bloklaşması diyebileceğimiz Amerika, Avustralya, Japonya'nın oluşturduğu bir blok. Öbür yanda Çin, Rusya ve Avrupa'nın bulunduğu, Avrupa her ne kadar Amerika'nın müttefiki gibi görülüyorsa da